Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar sevgili çocuklar. Ben tarih öğretmeni Osman Aksu. Yeni bir LGS İnkılap Tarihi denemesiyle birlikteyiz. Güzel bir deneme sizleri bekliyor. Haydi bakalım hemen başlayalım. Gelsin birinci sorumuz. Evet, çok güzel yeni nesil. Bakın gerçek sınava uygun bir soru. Avrupalı devletler 15. yüzyılın ortalarından itibaren hızla gelişmeye başlamışlardı. Görselde birçok kaynakla beslenen bir göle benzetilen Avrupa'nın güçlenmesine katkı sağlayan gelişmeler verilmiştir. Bakın ne var burada? Reform, sanayi inkılabı, Rönesans, coğrafi keşifler, aydınlanma çağı, uyanan Avrupa gölüymüş bu gölün ismi. Bilgi notunda ne vermiş bize? Yeniden doğuş anlamına gelen bilim, sanat, edebiyat alanındaki gelişmeler Rönesans'mış. Bilimsel bilginin teknolojiye dönüşmesi de sanayi inkılabını doğurmuş. Aydınlanmacı düşünürler halkı bilinçlendirmiş, mutluluk ve özgürlük isteklerini arttırmış. Yaşanan süreç ihtilallerin çıkmasına, toplumsal ve siyasal yapıda demokratik gelişmelere ortam hazırlamış. 18. yüzyılda da Fransız ihtilali meydana gelmiş. Verilen tüm bilgiler bir bütün olarak düşünüldüğünde yargılarından hangisine ulaşılamaz diyor. Bakın, yaşanan tüm gelişmeler Avrupa'nın aleyhine sonuç oluşturmuştur. Hayır, Avrupa'nın lehine de var. Bakın mesela Rönesans Avrupa'nın lehine, Sanayi İnkılabı leh, coğrafi keşifler leh, aydınlanma çağı leh. Sadece burada reform aleyh gibi düşünülebilir çünkü mezhep birliği parçalanıyor. Tamam. O zaman bir ulaşılamaz, bunu alacağız. Ortaya çıkan gelişmeler birbirini tamamlamış. Rönesans'la başlayan değişim üretimi ve ekonomiyi etkilemiştir. Bakın gerçekten de öyle. Rönesans'la birlikte bilimsel bilgi teknolojiye dönüşmüş. Sanayi inkılabı meydana gelmiş. Doğru mu? Aydınlanma çağı meydana gelmiş. Doğru. Buna ulaşılabilir. O zaman 2 alamayız. 3. 15. yüzyıl Avrupa'nın güç dengesini tamamladığı, her alanda güçlü olduğu bir dönemdir. Hayır, böyle bir şey çıkmaz. Hızla gelişmeye başladığı bir yüzyıl doğru ama yani gelişme sürecini tamamladığı bir dönem olamaz. Böyle bir şey yok paragrafta. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3'tür sevgili çocuklar, yani Ceyhan. Bu 1 ve 3'e ulaşılamaz. Dikkat edin, bakın ulaşılamaz olanı soruyor size. Evet, gelsin ikinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nde diyor Fransız İhtilali'nin etkilerini vermiş. Öncüllerinden hangisi ya da hangileri Osmanlı Devleti'ni olumlu yönde etkilemiştir? Hukukun üstünlüğünün gündeme gelmesi olumlu etkiler. Çok uluslu olduğu için milliyetçi isyanların çıkması olumsuz etkiler. Türklerin ilk anayasası olan Kanun Esası demokratiktir. Bu da olumlu. O zaman cevabımız 1 ve 3'tür çocuklar. Yani Ceyhan. Evet, bakın Fransız İhtilali'nin Osmanlı'ya olan olumlu etkilerini sormuş bize. Üçüncü sorumuz gelsin. Bakın bir soru çocuklar LGS'de muhakkak Atatürk'ümüzün özelliklerinden çıkıyor. Haberiniz olsun lütfen. Dikkat. Bakınız yukarıda verilen parçada Mustafa Kemal'in hangi kişisel özelliğine yer vermiştir? Bakalım ne diyor? 31 Mart vakasından sonra subayların siyasete karışmasının tehlikelerini sezmiş. Subaylar arasında yayılan particilik düşüncesi orduda düzen ve disiplinin bozulmasına neden olmuş. Mustafa Kemal bu durumun gelecekte vatanın bekası için tehlikeli sonuçlar doğurabileceğini görmüştü. İleri görüşlülük açıkça değil mi? Cevabımız Ceyhan. Diğerlerini okumaya gerek kaldı mı paragrafın? Çıktı. İleri görüşlülük özelliği vurgulanmış burada.
Evet, dördüncü sorumuz gelsin. Bakın, İtilaf devletleri Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerinden hangileriyle yapacakları işgallere hukuki zemin hazırlamaya çalışmışlardır? Madde 7 ve madde 24 değil mi? En tehlikeli maddelerimiz neydi? Mondros'ta 7. ve 24. maddelerdi değil mi çocuklar? Bakın, adamlar güvenliklerini tehdit edebilecek herhangi bir yeri işgal edebilecektir diye bir madde koymuşlar. Bu madde Anadolu'nun tamamen işgaline neden olabilirdi arkadaşlar. Dolayısıyla diğer şu zaten iletişimi kesmek, şu da orduyu terhis ederek milleti savunmasız bırakmakla ilgili. Dolayısıyla cevabımız 2 olacaktır arkadaşlar. Yalnız 2. Yani Adana. Evet. En tehlikeli madde 7. madde. Bakın burada iki tane görüş var. Bir Atatürk'ün, bir de Jean-Jacques Rousseau'nun. Egemenlik halk oyununun yürütülmesinden başka bir şey olmadığı için hiçbir zaman başkasına geçirilemez. Birleşimli kolektif bir varlık olan egemen varlığı da ancak yine kendisi temsil edebilir. İktidar başkasına geçebilir ama irade geçemez. Atatürk ne diyor bakalım? Kayıtsız şartsız egemenliğin bir zerresini, sıfatını, ismi ne olursa olsun hiçbir makama vermemek, verdirmemek demektir. Burada da bakın monarşiye karşı çıkıyor Atatürk burada. Yukarıdaki bilgiye göre yabancı düşünürlerin fikirlerinden ilham almış mı? Elbette. Atatürk'ümüzü hem yerli hem de yabancı kişiler etkilemiştir. Monarşi yönetimine tepki mi gösteriyor? Bakın ne diyor? Hiçbir zaman millet egemenliğini hiçbir makama vermemek, verdirmemek demektir diyor. Tamam. Bu da mutlak monarşiye karşı çıkıyor. Kimseye verilmesin diyor milletin egemenliği. Millet kendi kendini yönetsin diyor. Avrupa'da ortaya çıkan fikirleri aynen mi kabul etmiştir? Hayır. Aynen kabul etmiş değildir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2. Ulaşılabilir mi diyor? Evet. Ulaşamaz deseydi cevap yalnız 3'tü. Ulaşılabilir dediği için cevabımız 1 ve 2'dir çocuklar. Evet. Altıncı sorumuz gelsin. Bakın yine Atatürk'ün bir kişisel özelliği var. Bu sorulara dikkat edin çocuklar. Bunlar Banko LGS sorusudur. 3 tane söz vermiş. Mustafa Kemal'in tanık olduğu olaylar ve olaylarla ilgili söylediği sözler aşağıdaki kişisel özellikleriyle eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Harbin sonu karanlık. Bu harp bizim değil. Bakın arkadaşlar ileri görüşlülüğü gösteriyor mu bu? Harbin diyor sonu karanlıktır diyor. İleriyi görüyor. Size ben taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimize başka kuvvetler alabilir. Çanakkale'de Mehmetçimize verdiği o şanlı emir, bu da vatanperverliğini gösteriyor. Bakın öyle bir komutan ki askerine savaşmayı değil ölmeyi emrediyor. Geldikleri gibi giderler. Bu da kararlı olduğunu gösteriyor. Defolup gitmediler mi geldikleri gibi? Hem de bize selam dolarak gittiler değil mi arkadaşlar? Doğru. Dolayısıyla burada idealistlik özelliği yoktur arkadaşlar. Cevabımız Adana. Evet. Gelsin bakalım 7. sorumuz.
Evet, yukarıdaki paragraftan hareketle Mustafa Kemal ile ilgili hangisine ulaşılamayız diyor. Boyu 1.74 idi. Hayatının son dönemlerine kadar 76 olan kilosu hastalığın ilerlemeye başlamasıyla 46'ya kadar düşmüştü. 42 numara siyah rugan ayakkabı giyerdi. Kıyafetlerini kendi tasarlar. Sadece beyaz gömlek giyerdi. Askeri lisede öğrenmeye başladığı Fransızcayı sonraki yıllarda geliştirdi. Zengin bir kelime bilgisi vardı. Konuşurken araya Fransızca sözcükler de eklerdi. Sportmen kişiliği vardı. Her gün at biner, yüzmeye gider ve bilardo oynardı. Yalova'da bir fotoğrafçıdan satın aldığı köpeği Fox'u yıllarca yanından ayırmadı. Bakın fiziksel özellikleri var mı burada? Boyu, kilosu, ayakkabı numarası hepsi var. Askeri yetenekleri var mı? Bakalım. Arkadaşlar askeri yetenekleri var mı? Bakın arkadaşlar burada ne diyor? Askeri yetenekleri varmış burada. Değil mi? Bakın. Askeri lisede öğrenmeye başladı Fransızcayı sonraki yıllarda da geliştirmiş. Zengin bir kelime bilgisi varmış. Konuşurken Fransızca sözcükler de eklermiş. Bakın burada arkadaşlar çok yönlülük var. Gerçekten var. Bakın burada Atatürk sadece asker değil, sadece cumhurbaşkanı değil. Aynı zamanda sportmen bir insanmış. Değil mi? At biniyormuş, yüzmeye gidiyormuş, bilardo oynuyormuş. Bu onun çok yönlü olduğunu gösteriyor mu? Hayvan sevgisi elbette. Bakın Fox onun köpeğidir biliyorsunuz. Yıllarca yanından ayırmamış. Lakin burada askeri yetenekleriyle ilgili bir şey yok. Diyor mu size işte şu cephede şöyle yapmıştır, bu cephede böyle yapmıştır diyor mu? Demiyor. Cevabımız burada Ceyhan olacaktır çocuklar. Sakın askeri yeteneklerine düşmeyin. Bakın askeri lisede Fransızca öğrenmesi onun bilimsel anlamda geliştiğini gösteriyor. Askeri yetenek değil ki bu. Değil mi? Evet, dikkat, çok güzel bir soru bak bu soru. Eleyici olabilir. 8. sorumuz gelsin. Mustafa Kemal Paşa İstanbul Hükümeti'ne 22 Mayıs 1919'da Samsun'dan gönderdiği raporunda Türklerin yabancı himayesinde tahammülünün olmadığını ve Yunanların İzmir işgali haklarının olmadığını bildirmiştir. Yani burada açıkça bağımsızlık vurgusu yapmıyor mu? Hiç kimsenin boyunduruğu altında yaşamak istemiyor diyor bu millet için. Değil mi? Tamam. Burada ulusal bağımsızlıkla ilgili bir fikir var. Cevabımız Adana. Değil mi? Gelsin bakalım 9. sorumuz. Burada iki tane harita vermiş bize. Balkan Savaşları öncesinde Balkanlar, Birinci Balkan Savaşı öncesi Balkanlar, Birinci Balkan Savaşı sonrası Balkanlar. Bakalım. Verilen Birinci Balkan Savaşı öncesi ve sonrası harita incelendiğinde hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti'nin sınırları daralmış mı? Bakın arkadaşlar sınırlarımız ta nerelerden nereye gerilemiş? Gerçekten de sınırlarımız daralmış. Doğru. Bulgaristan toprak kaybetmiştir. Yani Bulgaristan'ın toprak kaybettiğine dair bir şey yok. Toprak kazanmıştır. Bakın şuradayken Ege'ye inmiş. Bakın buraya inmiş. Dolayısıyla toprak kazanmıştır. Toprak kaybetmemiştir birincisinde.
Balkanlarda ülke sayısı artmıştır. Evet, bakın Arnavutluk diye bir ülke yoktu. Artık Arnavutluk var. Değil mi? Balkanlarda artık yeni bir ülke daha var. Bu da doğru. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3. Ulaşılabilir dediği için 1 ve 3. Ulaşılamaz deseydi yalnız 2 idi. Evet, son sorumuz gelsin değerli arkadaşlar. Yine güzel bir soru. Mustafa Kemal'in hayatıyla ilgili verilen görsellere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Hayatı boyunca belli bir alana bağlı kalmış tek yönlü bir kişiliği vardır diyor. Yanlış. Bakın burada asker, burada sivil, burada da cumhurbaşkanı. Değil mi? Bir gitti. Eleyim o zaman birleri. Ya C ya A. Yaptığı çalışma ve vazifeleriyle vatanına milletine hizmet etmiştir. Doğru. Bizzat yenilikleri kendisi tanıtıyor Atatürk'ümüz, değil mi? Kültürel, sosyal, askeri, ekonomik alanda çalışmalar yapmıştır. Elbette burada zaten hepsi çıkar buradan. Cevabımız kesinlikle 2 ve 3'tür sevgili çocuklar, değil mi? Olay bu. Evet. Böylelikle bu LGS denememizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Hepinize başarılar diler. Teşekkür ederim.